Merhaba arkadaşlar. Toprak ve Bitki Bilgisi kitabımızın dokuzuncu bölümünde konumuz mutlaka gerekli makro bitki besin elementleri. Bu programda bitki gelişiminde azotun, fosforun, potasyumun, kalsiyumun, magnezyumun, kükürdün ve sodyumun önemi ve etkileri ana başlıklarına ait konuları inceleyeceğiz. Bitkiler yaşamları için gerekli besin elementlerini kök üstü organlarıyla havadan ve kökleriyle yerleştirdikleri ortamlardan alırlar. Bitki gelişmesi için mutlaka gerekli elementlerin sayısı ve sınıflandırılmasında araştırıcılar arasında görüş ayrılıkları gözlenmektedir. Makro besin elementleri ve mikro besin elementlerinin dışında fonksiyonel besin elementleri ya da yararlı elementler gibi isimlendirilen bu sayı en fazla yirmi adet olarak belirlenmektedir. Bitki bünyesindeki içerikleri yüksek miktarlarda olan makro elementler karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, magnezyum, kükürt, sodyumdur. Adı geçen elementlerden karbon, hidrojen, oksijen havadan alındığı için bu bölümde incelenmemiştir. Ağırlıklı olarak kökler yoluyla alınan ve gerekli hallerde gübreleme ile bitkilere uygulanan mutlak gerekli makro elementler ele alınacaktır. Azot, bitkiler tarafından nitrat ve amonyum iyonları şeklinde alınır. Amonyum nitrat ve azot gibi yağışlarla yıkanmaz. Ancak amonyum toprak yüzeyinde bırakıldığında özellikle kireçli topraklarda ve hava sıcaklığının arttığı dönemlerde gaz halinde atmosfere karışarak kaybolur. Azot, bitkiler tarafından hangi formda alınırsa alınsın bitki bünyesinde amino grubu şeklinde dönüşmekte ve amino asitlerde proteinleri oluşturarak protoplazmanın yapısında rol oynamaktadır. Böylece azot tüm canlılarda temel yapı maddesi görevini üstlenmiştir. Azot, bitki bünyesindeki önemli fizyolojik işlevleri yürüterek ürün miktar ve kalitesini etkiler. Noksanlığı özellikle çiçeklenme öncesi gelişme dönemi üzerinde olumsuz etki yaparak bitkinin zayıf gelişmesine neden olur. Yapraklar normal büyüklüklerini alamazlar ve renkleri de noksanlığın derecesine bağlı olarak açık yeşil ya da sarıya döner. Fosfor, bitkiler için önemli besin elementlerinden biri olup topraktaki toplam miktarı genellikle yüzde sıfır virgül sıfır iki ile yüzde sıfır virgül on dört arasında değişir. Bu miktarın çok küçük bir bölümü bitkiler tarafından alınabilir formdadır. Bitkilerin fosfor alımı topraktaki formlarına, bitki çeşidine, bitkinin katyon absorpsiyon özelliğine, kök gelişmesine, kök tüylerinin uzunluğuna, kimi bitkilerin beslenme durumuna, rizosfer pH'ına bağlıdır.
Toprakların büyük çoğunluğunda fosfor hareketsiz bir besin elementi olup kök etki alanına kitle akımı ve difüzyon ile taşınır. Fosfor toprakta bulunan demir ve alüminyum hidroksitler kalsiyum ve kil ile reaksiyona girer. Bitkilere yarayışsız veya daha az yarayışlı formlara dönüşerek alınamaz hale gelebilir. Fosfor noksanlığı bitkinin en çok çiçeklenme dönemi evresinde zarar görmesine neden olur. Cansız, zayıf çiçek, küçük ve şekilsiz meyve oluşumunun yanında çekirdek sayısında azalma, çekirdek gelişim bozuklukları, meyve verimi ve olgunlaşmanın gerilemesi gibi anormallikler görülür. Tohum gelişmesi de olumsuz şekilde etkilenir. Bitkiler geliştikleri ortamdan potasyumu potasyum iyonu şeklinde alır. Azot dışında diğer makro besin elementlerine oranla daha fazladır. Bitki dokularında potasyum çok önemli fizyolojik ve biyokimyasal işlevlere sahip bir element olup azot, fosfor ve birçok besin elementinden farklı olarak bitkide hiçbir kimyasal bileşime girmez ve organik şekilde bağlanmaz. Bu nedenle gelişme dönemi sonunda potasyum bitkiden yitebileceği gibi az da olsa köklerden toprağa aktarılır. Potasyum bitkilerin hastalık ve zararlılara karşı direncini arttırmakta, parazitlerin gelişimi ve zararlarını azaltabilmektedir. Bitkide tuz-su oranını dengelemek, enzim aktivitesini arttırmak, stoma hareketlerini düzenlemek, fotosentez hızını yükseltmek gibi birçok önemli işlevleri vardır. Potasyum noksanlığı durumunda karbonhidrat metabolizması bozulur. Yaprak ve sapların dışa yakın hücrelerinin yapısında selüloz ve lignin miktarı ile kütikula tabakası incelirken zayıf sap ve gövde oluşumu bitkilerin hastalık ve zararlılara karşı dayanıklılığının azalmasına yol açar. Yer kabuğunun yaklaşık yüzde üç nokta altısını oluşturan bitkilerde hücre zarını sağlamlaştıran, hücre duvarının yapısına katılan ve enzimleri aktive eden kalsiyumun bitkiler tarafından alınımı iki değerlikli kalsiyum artı iki katyonu şeklinde olmakta, büyük kısmı bitkilerin kök etki alanına kitle akımı ile taşınmaktadır. Kalsiyum besin elementi ise hücre zarını güçlendirip geçirgenliğini etkileyerek zarın değişim bölgelerinde diğer katyonlarla yer değiştirerek iyon alınımını düzenler. Kök ve yaprak gelişiminde önemli bir role sahiptir. Stres koşullarında hücreden madde çıkışını azaltarak bitkilerin don ve çözünme stresine karşı korur. Meristematik dokulardaki gelişime geriliği noksanlığının tipik belirtisi olup kalsiyumun hareketsizliğinden dolayı belirtiler önce genç yapraklarda ve büyüme noktalarında sararma ve şekil bozulması şeklinde gözlenmekte, ileri aşamalarda yaprak kenarlarında siyah ve kahverengi ölü dokular meydana gelmektedir. Noksanlığında hücre bölünmesinin bozulması durumunda kök gelişimi de olumsuz yönde etkilenir.
Yer kabuğunda ortalama yüzde bir virgül doksan üç oranında bulunan magnezyumu bitkiler bünyelerine toprak çözeltisinden magnezyum artı iki iyonu şeklinde almaktadırlar. Toprakta değişebilir magnezyum kilogramda elli miligramın altına inerse bitkiler noksanlık belirtileri gösterir. Tarım topraklarında çoğunlukla bu değerin çok üstünde bulunmaktadır. Magnezyum elementinin en önemli görevi bitkiye yeşil renk veren klorofil moleküllerinde merkez atomu olarak yer almasıdır. Fotosentezde görev alan klorofil pigmentleri bitkilerin en önemli enerji kazanma yoludur. Bitki yapraklarında bulunan toplam magnezyum artı iki elementinin klorofil pigmentlerine bağlanma oranı ile o bitkinin magnezyumca beslenmesi arasında ilişki bulunur. Magnezyum bitki bünyesinde hareketli bir element olduğundan noksanlık belirtileri önce yaşlı yapraklarda damar aralarındaki sararmış alanlar, ardından kahverengi veya siyah nekrotik lekeler şeklinde kendini göstermektedir. Noksanlık görülen yapraklar çoğunlukla zamanından önce dökülmekte. Bu durum yaprağı yenilmeyen bitkilerde önemli bir sorun yaratmazken yaprağı yenen bitkilerin pazar değerinde düşüşlere neden olmaktadır. Bitkiler tarafından alınabilen kükürt toprakta inorganik ve organik bileşiklerden, atmosferden gelmektedir. Bitkiler gereksinim duydukları bu elementin büyük bir kısmını toprak çözeltisinden kökleriyle sülfat iyonları şeklinde alır. Protein sentezi için gerekli bazı aminoasitlerin yapısında bulunan kükürt, enzim ve vitaminlerin gelişmesine yardım eder ve metabolizmada görev alır. Metabolizma işlevlerinde klorofil, fotosentez, nişasta oluşumu ve şeker dolaşımında gereklidir. Organik maddenin yapısına giren enerji, hormon ve bazı enzimlerin sentezinde yer alan kükürt, nitrat ve karbonhidrat metabolizmasını hızlandırırken yüksek tepkimedeki topraklarda pH'ı düşürmek amacıyla kullanılmakta, birçok sebzeye tat verirken kök büyümesini ve tohum üretiminin ıslahına yardımcı olmaktadır. Bitkilerde kükürt eksikliğinde azot eksikliğine çok benzeyen, yani homojen sararma, vejetatif büyümenin gerilemesi, bodurlaşma, boğum aralarında kısalma, gövde ve dalların ince kalması şeklinde belirtiler gözlenir. Sol olarak bitkiler sodyumu sodyum iyonu şeklinde almakta, aldıkları miktar ve sodyuma tepkileri yönünden natrofilik ve natrofobik olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Natrofilik bitkiler sodyum seven bitkiler olup bu elementi kolaylıkla alırlar ve bitki organları arasında uniform şeklinde dağıtırlar. Natrofobik bitkiler ise sodyum sevmeyen ve anılan elementin kökte toplandığı bitkilerdir. Pek çok bitki için sodyum mutlak gerekli bir bitki besen elementidir. Sürekli olarak potasyum kullanılıyor olsa bile sodyum, sodyumun toprağa uygulanmasıyla ürün miktarında dikkate değer artışlar sağlanabilir.
Lahana ve benzeri bitkilerin renk ve kokuları üzerine sodyum olumlu etki yapmakta, bitkilerde nitelik dikkate değer bir şekilde düzelirken hastalıklara karşı dayanıklılık artmaktadır. Bitki ve toprakta kritik sodyum miktarı çevre etmenlerine, bitki tür ve çeşitlerine, yaprakların yaşına ya da bitki dokularına bağlı olarak değişir. Genelde bitkilerde sodyum noksanlığı belirtileri görülmez. Bunun temel nedeni tarım topraklarının yeteri kadar sodyum içermeleri ve çeşitli yollarla toprağa uygulanmasıdır. Evet arkadaşlar, Toprak Bilgisi ve Bitki Besleme kitabımızın dokuzuncu bölümü olan mutlaka gerekli makro bitki besin elementleri burada sona erdi. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.